Destanoğlu Elektrik Avize ve Aydınlatma Sarayı Gazali Ateş ile Gönül Sohbeti'ni sunar.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akıbetu lil muttaqin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bizleri ezan ülkesinde, minare gölgesinde, Müslüman anadan, Müslüman babadan, Müslüman olarak dünyaya getirip yaşatan ve bizlere çeşit çeşit nimetler sunan Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Mevahir dolu bir tarihe, cennet gibi bir vatana bizleri mirasçı kıldığı için Rabbimize hamdolsun. Bizleri böylesine bir mübarek Ramazan-ı Şerif ayına getiren ve bu ayda bizlere oruç tutturan Yüce Rabbimize hamdü senalar olsun. Onun peygamberi Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam Efendimiz'e binlerce selat ve selam olsun. Değerli kardeşlerim, bugün yine sizlere İşaret T V ekranlarından kıyamet gününün dehşetinden, e, sorgusundan bahsetmeye çalışacağım. Rabbim o gün bizlerin yar ve yardımcısı olsun. Cenab-ı Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'inde buyuruyor. Ya eyyühen nâsuttekû rabbekum inne zelzelete saate şeyün azim. Ey insanlar, Rabbinizden korkun. Onun azabından sakının. Allah'a itaat edin. Zira kıyametin kopacağı gün çok şiddetli, o saat çok büyük bir zelzeleli saat olacaktır. Çok korkunç bir saat olacaktır. يَوْمَ تَرَوْنَهَا تَذْهَلُ كُلُّ مُرْضِعَةٍ عَمَّا أَرْضَعَتْ. Onu göreceğin gün, onun şiddetinden, onun dehşetinden çocuklarını emziren analar çocuklarını bırakıp, unutup nefislerinin kaygısına düşerler. وَتَدَعُ كُلُّ ذَاتِ حَمْلٍ حَمْلَا. O gün hamile olan kadınlar çocuklarını o kıyametin dehşetinden, şiddetinden dolayı, onun korkusundan dolayı hamile olan kadınlar çocuklarını düşürecekler. وَتَرَى النَّاسَ سُكَرَى وَهُمْ Ve mâ hum bisükera. O günün şiddeti sebebiyle sen de insanları sarhoş olmadıkları halde sarhoş olarak görürsün. وَلَاكِنَّ عَذَابَ اللّٰهِ şedid. Allah'ın azabı çok şiddet ve şiddetli olacaktır. O günün dehşet ve şiddetinden İnsanoğlu nasıl korkmasın değerli kardeşlerim? Nasıl şaşırıp da aklını kaybetmesin? Nasıl sarhoşa dönmesin? Semalar yarılacak, yıldızlar dağılıp dökülecek, denizler kaynayacak, dağlar şiddetli bir şekilde yerlerinden sarsacak. Herkes malını, mülkünü unutacak, canının kaygısına düşecek. Vahşi hayvanlar bile kıyametin dehşet ve şiddetinden dolayı onlar da çok çok ürküp her biri bir taraflara savunacaklar. Hepsi bu kadar mı? Hayır, hayır. Her nefis çift çift olarak bir araya gelecek. Herkes kendi yoldaşını ve sırdaşını bulacak. Zalim zalimle, fasık fasıkla, hırsız hırsızla, Allahsız Allahsızla, peygamberleri sevenler peygamberlerle beraber olacaklar. Kötüleri sevenler kötülerle yan yana bir araya gelecekler. Daha, daha neler olacak? Semalar eriyecek ve erimiş bakır gibi alevli bir ateş halinde insanların üzerine yağacak. O günün şiddetini ve dehşetini düşünebiliyor musunuz değerli kardeşlerim? Böyle bir günün görecek olan kişinin başında akıl kalır mı? Çocuk kalır mı? Elbette akıllar baştan gidecek. Elbette hamile olan kadınlar çocuklarını düşürecek. İşte o günün dehşetinden, şiddetinden Cenab-ı Hak cümlemizi muhafaza eylesin. Muhterem kardeşlerim, Arabi'nin birisi Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme gelip diyor ki, Ya Resulallah, mete saate ya Resulallah. Kıyamet ne zaman ya Resulallah? Kıyamet ne zaman kopacak ya Resulallah? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, sen kıyamet için ne hazırladın? Sen kıyamet için ne hazırladın? Sen ona bak. Kıyametin ne zaman kopacağı Allah'a malum. Sen kıyamet için ne hazırladın?
Bunun üzerine kişi şöyle söyler. Ya Resulallah, beş vakit namazımdan başka namazım yok. Ramazan orucumdan başka da bir orucum yok. Zengin değilim ki hacca gideyim. Fakir değil, zengin değilim ki zekat vereyim. Ama ya Resulallah, seni çok seviyorum ya Resulallah. Seni çok seviyorum ya Resulallah. Bunun üzerine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, müjdeler olsun sana. Kişi sevdiğiyle beraberdir. İnşallah kıyamette sen de benimle beraber olacaksın. Değerli kardeşlerim, yine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ölmeden evvel ölünüz, hesaba çekilmeden evvel kendi kendinizi hesaba çekiniz buyuruyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yine bir hadisi şerifinde beş şeyden sorguya çekilmedikçe Allah'ın huzurundan ayrılmayacaksınız. Mutlaka bu beş şeyden sorguya çekileceksiniz. Ömrünü nerede ve nasıl tüketti? Bir ömrün hesabını vereceğiz değerli kardeşlerim. Ömrümüzü nerede ve nasıl tükettik? Kendi kendimize zaman zaman bu soruları soralım değerli kardeşlerim. Çocuğun birisi ne gece uyku tutmuyor. O yanıya dönüyor, bu yanıya dönüyor, bir türlü uyuyamıyor. Babası, oğlum niye uyumuyorsun? Bir rahatsızlığın mı var? Neden böyle yapıyorsun? Babacığım der. Yarın öğretmen bizi sözlüğe çekecek. Bir haftalık dersten, görmüş olduğumuz bir haftalık dersten bizi sorguya çekecek, sözlü edecek, hesaba çekecek bizi. O aklıma geliyor da onun için uyuyamıyorum babacığım dediğinde adam eyvah der, eyvah. Bir çocuk ki bir haftalık görmüş olduğu dersten sorguya, suale çekilip de uyuyamıyorsa ben bir ömrün hesabını Allah'a nasıl vereceğim diye düşünmeye başlıyor. Evet kardeşlerim, bir ömrün hesabını vereceğiz. İkincisi, gençliğini nerede tükettin? Gençliğinde ne yaptın?
Gençlik insan hayatında çok önemli bir dönemdir değerli kardeşlerim. Bakınız Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz genç, bekar birinin kılmış olduğu namaz, evlinin kılmış olduğu namazdan yetmiş iki derece daha fazla sevaplıdır buyuruyor. Gençliğimizi hevai işlerde harcamayalım, boş şeylerde tüketmeyelim. Gençliğimizi ilimle, irfanla, Allah'a ibadetle, bunlarla geçirmeye çalışalım. Yoksa bas bas parayı Leyla'ya, bir daha gelecek misin dünyaya cinsinden değil kardeşlerim. Laylalarda, loylalarda vur patlasın, çal oynasın, bunlar hayat değil. Yarar hayrun nas, İnsanların hayırlısı insanlara faydalı olandır diyor Hazreti Muhammed Aleyhisselam. Vatanımıza, milletimize, dinimize faydalı birer faaliyet yapmaya bakalım gençliğimizde. Malını nereden kazandın, nerede tükettin? Değerli kardeşlerim, akşam sofraya oturduğumuz zaman elimize ekmeği alıp Bismillahirrahmanirrahim dediğimiz zaman şunu düşünelim. Bu yemiş olduğum ekmek helalden mi haramdan mı diye mutlaka soralım kardeşlerim. O malı nereden kazandın? Nerede harcadın? Bildiklerinle ne amel ettin? Estağfirullah ya eyyühellezine amenu lime tekulune ma la tef'alun diyor Cenab-ı Allah. Ey iman edenler, kendi yaptığınız şeyleri niçin başkasına yapın diyorsunuz buyuruyor. Kendi bildiklerimizle amel etme gayreti, azmi içerisinde olalım değerli kardeşlerim. Yine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz, nasıl ölürseniz öyle dirilirsiniz buyuruyor. Muhterem kardeşlerim, adamın bir tanesi maydanoz satarmış.
Destesi beş kuruşa. Destesi beş kuruşa, destesi beş kuruşa, destesi beş kuruşa diye diye maydanoz satarmış. Ölüp gittiği zaman da yine aynen destesi beş kuruşa, destesi beş kuruşa, destesi beş kuruşa diyerek ölüp gitmiş. Nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz, nasıl ölürseniz öyle dirilirsiniz. Yine taş ustasını, taş ustası sekerat halinde, ölüm döşeğinde. Herkes gelip gidip ziyaret ediyor. Amelesi de geliyor ziyaret etmeye. Amelesi biliyorsunuz ölmek üzere bulunan kişinin yanında kelime-i şehadet, kelime-i tevhid getirilir. La, yavaş yavaş. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü en la ilahe illallah, la ilahe illallah diye kelime-i tevhidler getirilir ki ölü de son nefesini kelime-i şehadet vere vere ölsün diye. Ama sakın ha, hadi bak bak ben kelime-i şehadet getiriyorum, sen de kelime-i şehadet getir ha, sakın böyle bir şey demeyelim. Sadece yanında Allah, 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 la ilahe illallah, eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu diyelim. İşte amele de ölüm anındaki ustasına kelime-i şehadeti böyle getiriyor. Getiriyor ama ustasından kelime-i şehadet yerine başka bir şey çıkıyor. Usta devamlı harç ver, taş ver. Harç ver, taş ver. Çünkü ustanın yaptığı her gün söylediği söz o. Taş ver, harç ver. Ölüp giderken de taş ver, harç ver şeklinde ölüp gitmiş. Allah cümlemizi böyle ölümlerden muhafaza eylesin. Bundan sonra amele tabi kelime-i şehadeti telkin edip getirmeyince kızıyor biraz da, gelip ustanın kulağına şöyle bağırıyor. Usta, usta, paydos, paydos. Artık her şey bitti. Evet kardeşlerim, hesap dedik de yine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kıyamette ilk sorguya çekileceğimiz şey namazdır. Eğer namazdan hesabımızı rahatlıkla, kolaylıkla verirsek diğer amellerimiz de kolaylaşır. Eğer yok namazdan hesabımızı rahatlıkla veremezsek diğer sorgularımız da zorlaşır değerli kardeşlerim.
Onun için diyoruz, ey kul etme nazı, kıl namazı. Sonra kılarım diyenin daha dün kıldı cenaze namazı. Cenab-ı Hak cümlemize başkaları bizim namazımızı kılmadan evvel bizlere gerçek namaz kılmayı nasip ve müyesser eylesin. Değerli kardeşlerim, Hazreti Ayşe annemiz Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle rivayet edildiğini söyler. Ben Resulullah'ın yanındaydım. İnsanlar kıyamet günü yalın ayak, elbisesiz, çıplak ve sünnetsiz olarak haşrolunacaklar dediğini işittim. Bunun üzerine dedim ya Resulallah, o zaman insanların bazıları bazılarına bakar dedim. Kadınlar erkeklere bakar dedim. Bunun üzerine Peygamber, ey Ayşe, o gün insanlar birbirine bakmalarından daha şiddetlidir buyurdu. Sonra o gün herkesin ancak kendine yeter bir derdi vardır. Başkasına bakma, bakamayacak, herkes kendi derdine bakacak. Bu hadisi şerifin makablinde şöyledir. Kulakları sağır edercesine bir haykıracak olan ses geldiği zaman o gün kişi kardeşinden, anasından, babasından, karısından ve oğullarından firar eder, kaçarlar. Ayeti kerimesini okudu. Biraz, biraz burada durup düşünelim değerli kardeşlerim. Müfessir-i İzan efendilerimiz bu firarın, bu kaçışın sebebini, yani kıyamet günü kişinin kendi karısından, anasından, babasından, kardeşinden ve oğullarından kaçmasını şöyle açıklıyorlar. Kardeşin kardeşten kaçması. Miras üleşirken kardeşine haksızlık yapanlar, kıyamet günü kardeşim beni burada görür de, dünya hayatında güçlüydün, kuvvetliydin, külhan beliydin, şimdi Allah'ın huzuruna çıkacağız, ver burada benim hakkımı der korkusuyla kardeş kardeşinden kaçacaktır.
Kişinin anasından babasından kaçması. Anam beni dünyaya getirdi. Babam türlü türlü ihtiyaçlarımı karşıladı. Annem karnım acıktıkça lime lime, lokma lokma sütünden beni besledi. Burun kıvırmadan, gece gündüz demeden benim altımı temizledi. Gece uykularını terk ederek ninni ninni çala çala beni büyüttü. Keza babam yazda kışta, yağmurda çamurda, soğukta sıcakta bizi büyütüp beslemesi için çalışıp çırpındı, uğraşlar verdi. Ben ki ne zaman büyüdüm onların başında, onlara hizmet edeceğim yerde, onların işlerine koşturacağım yerde kendime bir münevverlik süsü verdim. Birine beyni sulanmış, birine moruk dedim. Onlar şimdi burada, ey oğlum dünya hayatında bizi çok üzdün, bizi çok hırpaladın. Şimdi burada Rabbül Alemin'in huzuruna çıkacağız. Ver bizim hakkımızı der korkusuyla kişi kendi annesinden, kendi babasından kaçıp firar etmeye çalışacaktır. Kişinin evladından kaçması. Ben okumak, dinimi, diyanetimi öğrenmek istedim. Siz beni okula göndermediniz. Komşu çocuklar okula giderken siz benim elime sigarayı tutturdunuz. Beyaz perdenin artistlerini saydırdınız. Bana çeşitli türküler, şarkılar öğrettiniz, okuttunuz. Beyaz perdedeki artistleri bana saydırdınız. A benim oğlum cin gibidir, ne görürse alır dediniz. Benimle öyle sevindiniz. Bana bir güne bir gün kalk oğlum Subhaneke'yi oku, bir Fatiha'yı oku, bir Bismillahirrahmanirrahim'i oku demediniz. otuz iki tane şarkı türkü öğrettiniz de bana otuz iki farzı öğretmediniz korkusuyla kişi kendi öz be öz evladından, ciğerparesinden kaçacaktır. Muhterem kardeşim, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Kişinin evladına bırakacağı en büyük miras onu güzel ahlak ile terbiye etmektir. Atalarımız da akıllı oğlun var malı neylesin, deli oğlun var malı neylesin demişler. Evet değerli kardeşlerim, Şöyle bir düşünelim. Bizim ümidimiz, istikbalimiz kendi canımızdan, kendi kanımızdan olan evladımız. Biz ölüp gittiğimiz zaman bizim cenaze namazımızı kılmayıp da caminin dışarısında sigara çekiyorsa vah bize, vah bize. Allah Celle Celaluhu evlatlarımızı ve bizleri her türlü kötülerden, kötülüklerden muhafaza eylesin. Kişinin kendi hanımından kaçmasına gelince, bana niçin haram olan şeyleri getirip yedirttin? Eskiden değerli kardeşlerim, o elleri öpülesi analarımız sabahleyin beyini, herifini işe yollarken şöyle derler, şöyle uğurlarlarmış. Aman efendi, ne olur sakın ha bize haram olan bir şeyi getirme. Bize haram yedirme. Biz aç kalırız, açlığa dayanırız ama harama dayanamayız. Aman ne olur sen sen ol da haram olan şeyleri bize getirme derlermiş. İşte kıyamet gününde kişinin kendi hanımından kaçmasına gelince hanımı bize niye haram olan şeyleri getirdin? Bana niye İslam'ı tebliğ edip anlatmadın? Bana niçin namaz kılmamı, ibadet etmemi sağlamadın da beni modaya uymam için şu veya bu şekilde beni değişik hallerle intikal ettirdin korkusuyla kişi kendi hanımından kaçacaktır. Kaçıp da kurtulacak mı değerli kardeşlerim? Asla ve asla kurtulamayacaklar. Allah o günümüzde cümlemize yar ve yardımcı olsun. Sözlerimi şu şiirle bitiriyorum. Aklım vardır diye söyler tabipler. Lokman Hekim gibi bilgin olsa ne fayda? Son nefeste söylemezse bu diller, bülbül gibi dilin olsa ne fayda? Nice alim olsa baban kardeşin, imanın olmazsa senin yoldaşın, Allah'ın yoluna koymaz isen başın, dört kitabı, dört kitabı yutmuş olsan ne fayda?
Malın var diye benlik edersin, ecel şerbetin bir gün sen de içersin. Baş açık, yalın ayak göçersin, cevahirden tacın olsa ne fayda. O nazik tenin toprağa değince, münker nekir gelip sual sorunca, cevabına, cevabına kadir olamayınca, altından, gümüşten türben olsa ne fayda? Gel zikreyle, çıkma nefsin yolunda. Allah'ın ismini bırakma dilinden. Kim kurtulmuş Azrail'in elinden? Bütün dünya, bütün dünya senin olsa ne fayda? Doktorlar akıllıyız derlermiş. Dünya bu, akılsız diyen de akıllıyız diyen de çıkar. Bu söylemiş olduğum kaside akıllıyız diyenlere sesleniyor. Son nefeste bu dillerini söylemiyorsa, ölümü öldüremiyorsanız, ölüme bir çare bulamıyorsanız, sizin de bizim de aklımız beş para etmiyor değerli kardeşlerim. Bir doktor hikayesiyle konumuzu bağlamaya çalışalım. Adamın bir tanesi yakının birisini doktora getiriyor. Doktor muayene ediyor, uğraşıyor, gerekli iğne ilacı yapıyor. Fakat doktora da bir şeyler söylüyor. Doktor bey, durumu nasıl? Nasıl? Hastam iyileşecek mi? Şöyle olacak mı? Böyle olacak mı? Deyince doktor, Allah bilir, Allah diyor. Bırak diyor be doktor, ne Allah'ı ya? İlim ne diyor, fen ne diyor, tabiat ne diyor? Sen ona bak. Tutturmuşsun, Allah bilir diyorsun. Doktor bey şöyle nemli gözlerini silerek adama bakıp şunları söylüyor. Bu hastalıktan yüz doksan kişiyi muayene ettim. yüz seksen dokuzu iyileşip gitti. Tek bir kişi iyileşmedi. O iyileşmeyen de, iyileştiremediğim de benim oğlumdu diyor. Hangi ilimden, hangi fenden sen bahsediyorsun? Madem ki ölümü öldüremiyorlar, madem ki ölüme çare bulamıyorlar, Bu kadar diyeceğim. Cenab-ı Allah cümlemizi aff ve mağfiret eylesin. Cümlemizi iki cihanda mutlu, mesut ve bahtiyar olanlardan eylesin. Hepimizin geçmişlerin ruhları için, sağların sıhhat ve selameti için, bütün şehitlerimizin ruhları için, memleketimizden, milletimizden bu koronavirüs belasının uzak olması için, Allah rızası için El Fatiha.
Destanoğlu Elektrik Avize ve Aydınlatma Sarayı Gazali Ateş ile Gönül Sohbeti'ni sundu.